Herkese merhaba, ben Resul Bulut. Bugün Euroleague'de oynanacak dört karşılaşma için seçimlerimi hazırladım. Ama öncelikle dünkü tahminlerimizde neler yaptık? İsterseniz oraya bir göz atalım. Anadolu Efes Barcelona mücadelesinde yüz elli beş buçuk üst seçimimiz vardı. Temsilcimiz Anadolu Efes karşılaşmayı doksan altı seksen altı kazandı ve bizim de bu karşılaşmadaki ana seçimimiz olan yüz elli beş buçuk üst tercihimizi çok rahat bir şekilde getirdi. Diğer karşılaşma Kızılyıldız Asvel mücadelesiydi. Bu karşılaşmada da ev sahibi ekibin yeni koçuyla beraber mücadele kararlı bir başlangıç yapmasını bekliyorduk ve ilk yarı bir seçimimiz vardı. Nitekim Kızılyıldız da devreye otuz sekiz yirmi üç önde girerek bizi yanıltmadı. Burada da beklediğimiz gibi ilk yarı bir seçimimiz geldi. Diğer karşılaşmamız Bayern Münih Olympiakos mücadelesiydi. Burada da Yunan ekibinin deplasmandan galibiyetle döneceğinin altını çizmiştik ve beklediğimiz gibi Olympiakos mücadeleyi rahat bir şekilde kazandı. E, dün akşam tabii ki bizi tek üzen karşılaşma Virtus Bologna Valencia mücadelesiydi. Burada İspanyol ekibi Valencia'nın hücum tarafında çok e, vasatın altında kaldığı bir karşılaşma olunca ilk yarı e, yetmiş sekiz buçuk üst tercihimiz gelmedi. E, belirttiğim gibi dün önerdiğimiz beş karşılaşmada yatan tek bahsimiz de bu karşılaşmaydı maalesef. Ama nazarlık olsun diyelim. Real Madrid Alba Berlin mücadelesine geçecek olursak tabii bu karşılaşma ayrı bir önem taşıyordu. Çünkü ilk videomuzda e, günün tekli seçimi olarak önerdiğimiz karşılaşmaydı. Real Madrid'in e, Alba Berlin karşısında özellikle mücadeleye hücumda agresif bir başlangıç yapmasını beklediğimizin altını çizmiştik. ellili sayıları görebileceğini söylemiştik ve Eflatun Beyazlar'da tam da beklediğimiz gibi ellili sayıları görerek önerdiğimiz ilk yarı kırk dört buçuk üst tercihini getirdi. Dünün özeti bu şekildeydi.
O zaman artık daha fazla vakit kaybetmeden maçlara geçelim. Günün ilk mücadelesinde temsilcimiz Fenerbahçe Panathinaikos'u konuk ediyor. Fenerbahçe sezonu beşte beş ile harika başlangıç yapmasının ardından Barcelona deplasmanında ilk mağlubiyetini almıştı. Geçtiğimiz hafta iç sahada Kızılyıldız karşısında maçı koparmakta zorlansalar da son çeyrekteki on yedi dörtlük seriyle rakibin fişini çektiler. beş farklı oyuncudan çift tane skor katkısı geldi. Reboundlarda kurulan üstünlük galibiyet için epey değerliydi. Jonathan Motley her maç istikrar katkısını e, sürdürüyor. Evet, belki Barcelona deplasmanında e, o son toptaki yaptığı tercih hatası e, fazlasıyla eleştirildi ama e, sezon başından beri e, harika performans gösterdiği gerçeğini değiştirmiyor. Diğer yandan Melih Mahmutoğlu bu son maçlarda e, oyunda olduğu bölümlerde harika katkı veriyor ki geçen haftada yirmi, yirmi sayılık performansıyla öne çıkan bir diğer isimdi.
E, konuk Panathinaikos'a geçecek olursak onlar ard arda aldığı e, mağlubiyetlerin ardından e, geçtiğimiz hafta kendi evinde Baskonya'yı farklı geçerek moral buldu. Top kayıplarını kontrol ettiler. yedi farklı oyuncudan dokuz ve üzeri skor katkısı aldılar. Sakatlıktan dönen Nate Wolters e, son iki karşılaşmada verimli oynadı. Dwayne Bacon da e, kalitesini göstermeye başladı. E, Bacon takımı katıldıktan sonra Panathinaikos çok daha hücumda tehlikeli bir takım oldu şüphesiz ama savunma tarafındaki problemler de devam ediyor. Son beş karşılaşmada ortalama seksen yedi sayı yediler. Fenerbahçe'nin zorlu fikstür öncesi kendi evinde bu karşılaşmada hücumda problem yaşamayacağını düşünüyorum. Ve önerim Fenerbahçe seksen iki buçuk üstü olacak. yirmi bir seansında iki karşılaşma bizleri bekliyor. İlk maçımız Monaco Baskonya. Monaco üç maçlık galibiyet serisinin ardından geçtiğimiz hafta Valencia deplasmanında kaybetti. Aslında maçın geneli çekişmeli geçti ama üçüncü çeyrek sonu ve son çeyrek başında yedikleri bir seriyle on üç sayı geri düşmüşlerdi. Fakat daha sonra yeniden maça ortak oldular. Fakat bu kez sonunu getiremediler. Düşük yüzdeye hücum ettiler. Rakibe çok fazla top kaybı yaptırmayı başardılar ama reboundlarda problem yaşadılar. Jordan Loyd'un sezon başında bir istikrarsız görüntüsü vardı. Son maçlarda daha verimli oynuyor. Nitekim son karşılaşmada yirmi dört sayılık performansı vardı ama galibiyet için yeterli olmadı. Lloyd dışında takımın geri kalanı yirmi üçe dört üçlük attı. Baskonya ise sezona üçte üç ile başlamıştı. Onlar da son dört maçın üçünü kaybettiler. Olympiakos ve Asvel yenilgilerinin ardından kendi evlerinde Maccabi Tel Aviv karşısında harika bir hücum performansıyla kazanmışlardı ki yüz on altı sayı atarak kulüp rekorunu da kırmışlardı. Geçtiğimiz hafta Panathinaikos deplasmanında farklı mağlup oldular. Uzun süre skor içinde kalmalarına rağmen son çeyrekte yedikleri on dokuz üçlük seriyle dağıldılar. Monaco tarafında önemli bir eksik bulunmuyor. Baskonya'da ise Stephen Enoch ve Dalton Holmes'un sakatlıkları devam ediyor. Taraf bahsi açısından Monaco biraz daha favori gözükebilir ama bu maçın özelinde de toplam sayı yönelmek biraz daha sağlıklı olacaktır. Ben hücum silahlarının ön planda olduğu yüksek skorlu bir karşılaşma bekliyorum. Önerim yüz altmış dört buçuk üstü olacak. yirmi bir seansındaki bir diğer mücadelemiz Zalgiris Kaunas Milano. Litvanya ekibi son beş karşılaşmada dört galibiyet alarak iyi bir çıkış yakaladı. Alba Berlin karşısında mücadeleye çok kötü bir başlangıç yapmalarına rağmen son çeyreği harika oynayarak kazanmışlardı ki geçtiğimiz haftada benzer bir senaryo gerçekleşti. üç periyot Asvel deplasmanında dengede giden bir maç vardı ama son çeyreği yine harika oynayarak kazandılar. İki sayılık atışlarda çok yüksek yüzdeyle oynadılar ve reboundlarda kurdukları üstünlük galibiyette yine büyük rol oynadı. Süre alan tüm oyuncular skora katkı verdi. Milano tarafında işler pek yolunda gitmiyor. Aslında ilk dört maçta üç galibiyet almışlardı ama son üç maçı kaybettiler. Barcelona ve Real Madrid gibi hedef maçları kaybettikten sonra geçen hafta iç sahada Virtus Bologna'ya da kaybettiler ki sadece elli dokuz sayıda kaldıkları mücadeleydi. Brandon Davies ve Naz Mitrou-Long dışında hiçbir oyuncu çift haneli sayıları göremedi. Yani sezon başından beri alınan sonuçlardan bağımsız Milano kesinlikle kadro kalitesini yansıtmıyor. Bu sezon başı itibarıyla çok önemli eklemeler yaptılar. Bence kağıt üzerinde Final Four adayı konumunda Milano isminden bağımsız kadro kalitesiyle Ama bir türlü o hücum gücü olarak özellikle o kaliteyi yansıtamıyorlar. Bunda tabii ki Koç Messina'nın da bence payı var. Biraz modern basketboldan uzak bir oyun oynatıyor takımına. Tabii bir yandan da sakatlık problemlerinin etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Shavon Shields, J J Datome, Billy Baron'un dışında Steven Tonut da bu karşılaşmada forma giyemeyecek Milano tarafında. Evet, Zalgiris Kaunas form durumu itibariyle biraz daha iyi durumda gözükebilir ama Milano da artık bir reaksiyon göstermek isteyecektir. Taraf bahis açısından uzak durulması gereken bir karşılaşma. Ben Milano'nun yine deplasmanın tempoyu düşürerek, rakibi bozarak oynamasını bekliyorum. Özellikle ilk yarıda çok skorlu bir karşılaşma izleyebiliriz. Seçimim ilk yarı toplam sayı yetmiş altı buçuk alt olacak.
Gecenin son mücadelesi Partizan Maccabi Tel Aviv. Bu karşılaşma aynı zamanda benim bugün oynanacak Euroleague maçları arasında en güvendiğim karşılaşma. Partizan sezon üçte sıfırla başladıktan sonra üç maçlık bir galibiyet serisi yakalamıştı. Geçtiğimiz hafta Olympiakos deplasmanına sakatlık problemlerinin etkisiyle düşük skorda kalarak farklı mağlup oldular. İlk yarıda skorun içinde kalmayı başarsalar da ikinci yarıda teslim oldular. Özellikle son çeyrekte hücumda hiçbir şey üretemediler. Dışarıdan düşük yüzdeli oynamaların yanı sıra çok fazla top kaybı yaptılar. Sezona felaket başlayan ve ilk altı maçta üçlük isabeti bulamayan Papapetrou son maçtaki üçlük isabeti bularak zincirlerini kırdı. Sezona Bahçeşehir Koleji'nde başlayan Vladimir Brodziansky'yi kadroya kattılar. Maccabi Tel Aviv ise Baskonya deplasmanında aldığı farklı mağlubiyetin ardından geçen hafta kendi evinde Barcelona'ya mağlup oldu. Uzun süre dengede giden mücadelede son çeyrek başına yedikleri sekiz sıfırlık seriyle hem oyunun kontrolünü yitirdiler hem de maçı da kaybettiler. Lorenzo Brown ve Wade Baldwin ikilisi takımın hücumda sürüklese de galibiyet için yeterli olmadı. Sezon başından beri savunma tarafında güven vermiyorlar. Partizan iç sahada oynadığı üç karşılaşmada ilk yarılarda kırk sekiz sayı ortalaması tutturdu. Partizan'ın taraftar desteğiyle de beraber bu mücadelede hücumu çok agresif bir başlangıç yapmasını bekliyorum. Önerim Partizan ilk yarı kırk buçuk üst olacak. Bugün Euroleague'de oynanacak dört karşılaşmayı sizler için yorumladım. En güvendiğim seçimi de yine belirttim. Kanala tek tıkla abone olup videoları da beğenirseniz sevinirim. Herkese yapacağı kuponlarda bol şans.